Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugün 4 aydan bu yana ürünlerimizi kullanan İlyas Teke Bey ile bir video hazırladık. Onun yayınlayacağız sizlere. TTS International adlı firmanın ürünlerini 4 aydan beri İlyas Teke Bey kullanıyor. Bu ürünlerle ilgili İlyas Bey'in fikirlerini alacağız şimdi. Buyur İlyas Bey, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Abi ben buna 4 ay önce başladım. Şöyle başlarken de tabii önce bunu başlamadan önce inceledim. Yani bu güvenilir mi?
Ürünümüzü şöyle kameraya doğru.
Evet. Güvenilir mi? Smart Patch güvenilir mi, güvenilmez mi diye inceledim. Denizli Pamukkale Üniversitesi'nin onayı var. Ege Üniversitesi'nin var. Bir de Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin onayı var. Artı içindeki kimyasal, GDO falan, yani kimyasal kesinlikle bir şey olmadığına dair kanaat getirdim. Ondan sonra bu ürünü aldım.
Evet.
Ha benim hastalığım varis vardı. Bir de kollarımda uyuşma vardı. Bu Smart Patch'i Sayın hocamız, Ekrem hocamız tavsiye etti. Kullandım. Kullandıktan sonra daha bunu varisli bölgemin Smart Patch'i biraz üstüne yapıştırdım. Tüm şey olarak. Bir de yarım yarım bir şu kolumun üzerine yapıştırdım.
İlyas Bey, ürünümüzden bir tane çıkar, ben tutayım mikrofonu. Hem kanalımıza giren seyirciler de görmüş olur.
Çıkaralım abi. Evet. Smart Patch'imizi buradan açıyoruz.
Şöyle kameraya doğru tutarsak ürünümüz.
Ağzı çıt çıtlı, böyle hiç hava almaması gerekiyor. Bu ürünümüz Smart Patch. Bu ürünümü bantı bazına açtım buradan. Bacağımın varisli bölge burada damarlar şişikti. Az üstünü temizledim tüyleri. Tüylü bölge kesinlikle olmaz, fayda etmez. Yapıştırdım. 48 saat. 48 saat sonra tekrar değiştiriyorsun. Bir aynı zamanda da ikiye kestim.
Yani her iki günde bir kullanılıyor ürünümüz.
Evet, evet, evet.
Smart Patch adlı ürünümüz.
Evet. İkiye kestim. Kolumda da uyuşma vardı. Ha dedim bu buna da faydalı. Çünkü buradayken faydasını hissettim kolumda.
Evet.
Hissettikten sonra kolumun şurasına yapıştırdım. Aynen bir de bu tarafa yapıştırdım. Bu uyuşma da gitti. Tabii ben 3, 4, 5, 6 ayda bir inne yaptırıyordum. Şu elimde bir şey tutamıyordum. Bıçak bile tutamıyordum. Bıçak tutunca elim uyuşuyordu. Allah şu an kesinlikle uyuşma kalmadı. Doktora gitmeme de şehre gitmeme gerek kalmadı. Fizik tedaviye gidip inne yaptırmama gerek kalmadı. Tamamen doğal bitkisel bir ürün. Ha bu yalnız mı kullandım? Hayır. Bunun yanı sıra şu kan sulandırıcı Power Patch. Power Patch'i kullandım. Kanı sulandırdığı gibi inceltiyor. Zaten bu uyuşma da kanların pıhtılaşmasından kaynaklanıyor galiba. Pıhtılaşmasında sinirlerin gerilmesi. Bu kanı incelttiği gibi bütün o beyaz kan da dengeliyor. Bu da Power Patch. Bu 24 saat arayla.
Evet, ondan da bir tane çıkar İlyas Bey.
Evet. Bundan da bir tane açayım.
Şöyle şu ürünümüz de Power Patch. Bunu da aşı bölgeme yapıştırabilirsin. Şu sağ küreğimizin üstüne ben yani genelde değişik değişik yerlere yapıştırdım. Şu aşı bölgesinin üstüne yapıştırdım. Bazen şu sağ küreğimin üstüne yapıştırdım. Yani vücudun istediği yere tüysüz bölgeye yapıştırabilirsin. Bunu da yanı sıra kullandım. Ayrıca bir de şu omega 3. Omega 3'ümüz evet.
Omega koenzim patch.
Evet.
Evet.
Bu vitamin. Beyni güçlendiriyor. Artı unutkanlık, hafıza kaybı, ya birçok şeyler var da benim aklıma gelmiyor şu an. Yani bunu da yanında takviye olarak, yani omega 3 vücudu ihtiyacı olduğu gibi omega 9'u üretmesi için omega 3'e gerek var.
Evet. Evet.
He, mecbur bunu kullanmamız gerekiyor omega 9'u elde etmemiz için, vücudun üretmesi için. Bunu yanı sıra kullandım. Çok harika bir ürün. Ayrıca bir de şurada bizim Pıneal Patch'imiz var. Bu zaten vazgeçilmez bir ürün. Yani uykusuzluk çekenlere tavsiye ederim. Kesinlikle kullansınlar. Artı saç dökülen, yeni mesela gençlere çok oluyor saç dökülmesi. Bu uykusuzluk. Düzgün uyku uyuyamazdım. Geceleri yani sabah için bir sürü kabuslar gör, sağıma dönerdim, soluma dönerdim, rahat edemezdim uykuda. Ama bununla tanıştıktan sonra bu ürünümüz 12 saat. 12 saat. Akşam yatarken taktım, sabahleyin çıkardım, baktım. İlk taktığım gün zaten hissettim. O kadar bir uykuyu, rahat uyku uyudum ki. Ondan sonra sürekli bunu kullanmaya başladım. Ha şunları 24 saat sürüyor. 24 saatte bir değiştirmemiz gerekiyor. Aynısını uyguladım. Uyguladıktan sonra da yani 4 aydır çok mükemmel sonuçlarını aldım. Faydasını gördüm. Tekrar ben faydasını gördükten sonra da arkadaşlarıma tavsiye ettim. Şeker.
İlyas Bey, şekerde nasıl kullanıldığını da açıklarsan, akrabalarımda kullandım dediniz.
He. Evet. Ha. Evet. He. Evet. Bir arkadaş da kullandım. Şekeri 400 aşağı düşmüyordu.
Evet.
3 sefer insülin vuruluyordu. Ha bu arkadaşıma tavsiye ettim. Önce inanmadı. Sonradan dedi ki ya bir deneyin. Yani denemek aldı. Şekerde de şunun bir paketi, bir tanesini şu sağ küreğinin az üstüne yapıştırdı. Bir de ikiye keserek şu ayaklarının altına yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra ilk 2 gün sonra hemen etkisini zaten fark etmiş. Yani aradan 10-15 gün geçince arkadaşım şekerim dedi yüzü yukarı geçmiyor, 70 aşağı düşmüyor dedi. Adam o gün bir yemediği yemek şeker, yani sevdiği yemeği yemiş, bakıyor şeker kesinlikle yok.
Evet.
He, çok sevindi. Beni aradı direkt telefondan. Ya arkadaşım senden Allah razı olsun dedi. O zamanlar böyle arkadaşım da kullanıyor. Ayrıca ben 4 aydır beri bunu kullandığım gibi çocuklarıma da aileme de hepsine kullandırıyorum. Yani tamamen bitkisel, içinde hiçbir kimyasal yok. Yani Bitkisel olduğu için zaten insan bütün ilaçlar da bitkiselden yapılıyor.
Yani bu ürünlerimizi başkalarına da tavsiye eder misiniz İlyas Bey?
Evet. Ederim. Kesinlikle yani bunu tüm hasta kişilere her şeye tavsiye ederim. Kullanmalarını kullansınlar, asla kullansınlar. Fayda görmezlerse beni bulsunlar. Yani o kadar kaliteli bir ürün. Yani ben kullandığım için tavsiye ediyorum. Sürekli de kullanıyoruz. Ailecek kullanıyoruz bunu. Hepsi de memnun. Çocukların ateşi olsa bile, grip olsa bile doktora götürmüyorum ben. 4 aydan beri götürmem. Hatta o zamandan beri tanıştım bu ürünle. Şu an ben de bu işin diğer kazanç şeylerine girdim yani. Güzel. Hakikaten de güzel. Tavsiye ederim.
Yani girişimci olarak aynı zamanda bu işi de yapıyorsunuz.
Evet. He.
Çok güzel.
Ya çünkü kendinde denedikten sonra zaten.
Çok güzel.
Önce kendinde deneyeceksin, eşe dost ondan sonra tavsiye edeceksin. Çünkü ben kendimde denedim, faydasını gördüm. Ha, gördükten sonra da ben de tavsiye etmeye başladım. Arkadaşlar, eşe dosta. Hepsine de Allah razı olsun diyorlar. Yani böyle hocam.
Evet, İlyas Bey'e teşekkür ederiz. Gerçekten güzel, düzenli olarak kullandığına ben de şahidim ürünlerimizi. Gerçekten 4 aydan beri bu ürünleri ben de kullanıyorum. TTS International adlı firma iki genç girişimcimiz tarafından, Serdar Çetinkaya Bey ve Veysel Çakır Bey tarafından kurulmuş bir şirket. Merkezi Antalya'da. Bu bir sağlık eğitimci olarak gerçekten ben bu iki genç girişimciye teşekkür ediyorum. Şu an 1,5 yıldan beri üretimde olan ürünlerimiz şu an 80 ülkede, Türkiye dahil 80 ülkeye Türk bayrağını dalgalandırdılar. Hedef 193 ülkede Türk bayrağını dalgalandırmak. Mesela az önce İlyas Teke Bey Smart Patch ile ilgili bilgi verdi. Gerçekten ben de kullanıyorum bu ürünü. Yakınlarım da kullanıyor. Özellikle Smart Patch ürünlerin en güzeli, kalitelisi, yani harika bir ürün. Bende lumbosakral 4 ve 5'te kırık var. Bu kırıkla ilgili kullandım ben. Şu an ağrı hissetmiyorum. Gerçekten hareket kabiliyetim arttı, güç, kuvvet veriyor. Aynı zamanda Power Patch, Pineal Patch, Omega Coenzyme Patch adlı ürünleri de düzenli olarak kullanıyorum. Özellikle Bovis enerjisi dediğimiz enerji de var. İki ürünümüzde var bu Bovis enerjisi.
Evet, şu ürün.
Power Patch ve Smart Patch adlı ürünümüzde Bovis enerjisi var. Harika güç, kuvvet veriyor bu ürünleri kullanan kişilere. Özellikle sağlıklı insanlar da kullanabilir bu ürünleri.
Hasta olan insanlar da kullanabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.